Herkese öğrettim ters çevirip yemesi gerektiğini. Alina, please show us how to eat.
We ate it in Greece.
You should actually put the whole thing, but okay. <laughs> 3, 2, 1. Gençler, Krakow'da arkamda iki tane melek figürleriyle selamünaleyküm konnichiwa. <laughs> Yaklaşık 5 saniye önce diğer videoyu bitirdim ve şimdi bu videoyu çekiyorum. Videonun bir konsepti olmayacak, direkt bir günlük vlog gibi bir şey. Hayatımda ilk defa couchsurfing kullandım. Krakow yaklaşık 3 gecelik falan, hafta sonu okulun stresinden bıkıp geldim, kaçtım geldim. Ama bir, kimseyi tanımıyorum. İki, doğal olarak kalacak yerim de yok. Otellerde şu an Covid vesilesiyle sadece iş için gelenler kalabiliyor. Bir önceki videoda Airbnb'de kaldım ben ama durmadan da oraya para vermek istemiyordum. Ne yapayım ne yapayım ve dedim ki couchsurfing yapayım. Yani ilk defa hayatımda tanımadığım bir insanın evinde kalacağım. Tabii karşı tarafın rızasıyla. Şimdi aplikasyona, tamam mı, yazıyorsunuz yaklaşık işte 11'inden 12'sine kadar ya da bilmem şu tarihten şu tarihe kadar ben Krakow'a geliyorum ve oradan, Allah, adam önüme hapşurdu gitti ya. Tövbe yarabbi ya. <laughs> Ne diyordum? Ondan sonra o tarihlerde mesela müsait olanlar varsa, genelde zaten bu platformu kullananlar gezginler oluyor. Oradan o geleceğim tarihleri görüp kalacak yeri bulamadığımı da görüyor orada ve beni davet etti evine bir tane Endonezyalı bir abi. Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Rastgele şu anda tanımadığım bir insanın evine gideceğim. Ama tabii önce evini bulmam lazım. Adam dedi ki bir iki tane biram var, içeriz gelince, arkadaşlar da çağırdım falan diye. Ben de çok alkol kullanan biri değilim. Ayıp olmasın diye ben de dedim ki iki donat alayım. Olmadı kendime şöyle alkolsüz bir içecek alırım. En azından eşlik ederim onlara. Zaten geç kaldım dedim, 10 dakikaya varacağım. Yarım saat oldu video çekmekten ya. Dırın dırın buranın müthiş donatları. Ve bir tane kokonatlı, bir tane Nutellalı. Sokak yemek videosunu izlediyseniz bunları bol bol yiyorum zaten. Aldım. Abi var ya, dünden beri eksi 2 derece, eksi 1 derece. Hala sıfırı göremedik. Yani tanımadığım insanı, görmediğim insana ön yargılı bir şekilde yaklaşmam bence %100 yanlış. Ama inşallah hiçbir şeyim çalınmaz. <laughs> Çünkü 3 gece falan kalacağım adamın evinde. Maazallah bir sıkıntı çıkar. Ah, bakalım ya. İlk defa couchsurfing kullanıyorum. Eğer ki bunu kullanıp da gerçekten pozitif bir sonuç alırsam bundan sonra baya baya bol bol kullanmayı düşünüyorum. Çünkü yani konaklama bildiğim bedavaya geliyor. Bye bye. Ve işte gerçekten orada yaşayan insanları görmüş oluyorsun. Yani her şey kulağa bence fazla güzel geliyor. <laughs> Artık nasıl olur hiçbir fikrim yok. Zaten eşyam çalınsa da çalınmasa da her türlü vlogu çekeceğim. Yeni bir deneyim, hayatımda bir ilk. İnşallah sonumuz hayır olur diyelim. Let's go. Oha, geldiğim eve bak ya. Bildiğin korku evi gibi değil mi? 3 numara. Allah. Oğlum bu ne böyle, harabe bildiğin. <laughs> İlk soldan giriyormuşsun.
1 hour later.
Oha, sen kimsin?
Kanka bugün evimde kalacağım. <laughs> Yanlış anlama. Ve gençler, yeni evim mi diyeyim, 3 gecelik kalacağım yere geldim. Nasıl kalacağım dair hiçbir fikrim yok. Çünkü çocuğun odası şundan ibaret ve sadece odada <laughs> bir tane yatak var. <laughs> Ama bakalım. Arkadaş burada master yapıyormuş 4 aylığına falan. Birazdan tanıtacağım zaten kendisini ama şöyle odayı göstereyim size. Oda böyle yataktan oluşuyor. Şurada da masası var arkadaşın. Su, ışıklar, mışıklar, bir de hoş hava katan bir mum var. Ben ilk başta böyle eve geliyorum sandım. Hani evi var sanmıştım. Meğersem apartmanda oda kiralıyormuş. O ki oda <laughs> kiraladığı odaya da beni çağırıyor bedava. Zaten böyle bayağı couchsurfing kullanan biri. Hatta kendisine sordum. Dedim ki korkmuyor musun, etmiyor musun? Hani bunu kullanırken bir sıkıntı yaşamıyor musun? Tanımadığın bir insanı eve çağırırken tereddütün olmuyor mu diye. Kendisi gayet rahat bir şekilde cevap verdi.
Actually, first I was also worrying about like going to the foreigners' house and so on. But then also it's an equal position when foreigners accepting foreigners to living in their house. If we are scary, they also scared. So is it work for me or not? And then I did to Lithuania. I lived with several couchsurfer, which is amazing. Couchsurfer who I stayed with, they invited me for Christmas in Italy. Basically, it started to become, oh my god, it's amazing.
Yani o yüzden hemen şöyle evi göstereyim. Nerede yatacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu yatakta ikimiz yatacağız gibi <laughs> ama hayırlısı diyelim. Bak şurada da diğer Couchsurfing'den tanıştığı arkadaşları var herhalde. Bana sağ olsun ayağımda, çünkü her yer soğuk ve benim ayağımda terlik olmayınca böyle kış çorabı bile verdi. Kendi çorabıymış. Ayağım 49 numara ama yine de sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi mutfakta yemek yapıyor. Acıkmışsındır, yemek yapayım dedi. Çorabı bir giyelim üstüne. Manyak soğuk ya, manyak soğuk. Oh çok da ponçik ponçik oldu ha. Şöyle evin geri kalan kısmında, o ponçik ponçik. Şöyle evin geri kalan kısmını da göstereyim. Şurada başkaları kalıyormuş. Ve şöyle geldiğinde de şurada lavabomuz var. İki tane lavabo var ama Pepri burayı kendi temizliyormuş. O yüzden sen burayı kullan dedi. Temiz olduğu için ben de eyvallah dedim. Pepri'nin kendisi de tam olarak şurada. Dırın dırın. Hello.
Hi.
<laughs> Aslında bu Türkiye'de de var da buranın farklı tatları var herhalde. Indomie'nin bir tane yemeğini yapayım sana dedi. Endonezya yemeği de Türkiye'de var diyemedim ama. Baksana ayağıma şöyle ponçik ponçik çoraplar veriyor. Evini bana veriyor. Odasını açıyor. Zaten bir tane odası var çocuğun. Onu benimle paylaşıyor. Gel sana yemek yapayım dedi. İçecekler falan her şeyi hazırlamış. Ve gençler, Pepri'nin yaptığı yemek hazır. Noodle'u ilk defa böyle görüyorum.
Oh my God!
Önce bak noodle'ı haşlıyor, ondan sonra yumurtayla baharatları koyduğu bir kasede hepsini karıştırıp en son şöyle tavada pişiriyor ve bu çıkıyor ortaya. Noodle pancake deniyormuş zaten buna. Ve hani şöyle göstereyim. Acayip güzel kokuyor. Vallahi billahi bak hoş kokuyor ya. Yarım saat, bir saat önce sokak yemek videosunu yeni bitirmiştim ama <laughs> tekrar şöyle güzel bir noodle pancake tarzında bir şey yiyorum. Şöyle sarımsaklı acılı bir sosumuz var. Öyle ya Allah, bismillah. Afiyet olsun.
Aviatos?
Afiyet olsun.
Aviet?
Afiyet olsun.
Uh-huh. Also.
Yes.
Wow.
Gençler bakın hala birazcık yumuşak, dışı çıtır olmuş. Üstünde sosu var. Vallahi kaç yıldır kendime Japon diyorum, noodle'u şöyle yememiştim.
Hiç fena değil, hiç fena değil. Gayet güzel ve doyurucu. Konya'ya dönünce kesinlikle Rana ile deneyeceğim. <laughs> Teşekkür ederim. Thank you.
How you replied that?
Ha, bir şey değil.
Bir şey değil, bir şey değil.
<laughs> Gençler normalde kendi evimde böyle bulaşık yıkamam ama çocuğa şöyle en azından evini açtı bana, bulaşıklarını yıkıyorum. Çocuk bugün arkadaşlarıyla plan yapmış aslında. Beni bekliyormuş. Birazdan arkadaşların yanına gideceğiz. Gece nasıl ilerliyor hiçbir fikrim yok. Acayip bir şekilde random yaşıyorum şu an hayatı. Ve o yüzden de çok süper. Yani 10 dakika sonra kiminle tanışacağımı bilmiyorum. Böyle güzel bir şey olabilir mi ya? Allah şu bulaşığı var ya, Konya'da yıkasaydım annem mutluluktan şekilden şekle girerdi ha. Anneciğim selamlar. Seni çok özledim. Oğlunun tanımadığı insanların evinde kalıyor. Ama sen endişelenme, tamam mı? Böyle şöyle Safiye gibi şurayı temizledikten sonra tınk, hayırlı uğurlu olsun.
She's right there, I can't deny the beauty before my eyes. I can't help but fall in line, 'cause there's truth in her lies. Once again, I've lost my way, chasing cars and wasting days. Am I here to pass your time? 'Cause all I see are blurred lines.
Ve gençler akşam 11-12 falan oldu herhalde.
Am I just chasing dreams?
Arkadaşın arkadaşlarıyla takıldık ettik. Gayet eğlenceli. Hiç beklemediğim şekilde.
Is this
Böyle zaten karşı tarafta hani alışkın olduğu için gezginleri ağırlamaya etmeye falan. Direkt cana yakınlar, sohbet muhabbet. Hani hiç böyle 10 senelik arkadaşımmış gibi espriler yapıyorlar, dalga geçiyorlar, eğleniyorlar falan. Hiç böyle çekinme gücenme yok. Zaten arkadaş müthiş, şimdi evine gideceğiz. Tek benim derdim o bir tane yatak vardı. Aynı yatakta mı yatacağım? Yani sıkıntı değil, yatarım, yerde de yatarım. Hiç sorun değil de merak ediyorum yani. Gece nasıl geçecek? Ve gençler artık yavaş yavaş uyuma vakti. Nerede uyuyacağım derseniz de dırın dırın Pepri'nin böyle sağında uyumayı düşünüyorum. Daha birkaç saat önce tanıdığım insanla aynı yatakta Polonya'da bir gece <laughs> geçirmiş. Haydi Allah rahatlık versin. Günaydın. Oh, o kadar rahat uyudum ki. İlk defa bak aylar sonra herhalde ilk defa saat 10'da kalkıyorum. Ders yüzünden sabah 6'da falan kalkardım. Arkadaş kalkmış gitmiş herhalde bir yere, bilmiyorum da acayip güzel uyumuşum ya. <laughs> Patilerimizi giyelim yoksa donacağız sabah sabah. Gençler Pepri sağ olsun kahvaltıyı hazırlamış. Kahvaltımız şöyle çıtır çıtır ekmeklerle, yanında Nutella kahve. <laughs> Gayet sade hoş bir kahvaltı var. Ve yine herkese Polonya'da müthiş güneşli bir günden hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm, konnichiwa. Polonya vallahi geldiğimden beri özellikle Krakow hala güneş göremedim. Yani inşallah gitmeden görürüm. Yarın yarı güneşli gösteriyor. Gençler şimdilik süper gidiyor. Vallahi billahi süper gidiyor. Akşama yine planlar yaptık. Bir saat sonrasına da planlar yaptık arkadaşlarla. Arkadaş yeni duştan çıktı. Biraz kurunuyor falan. Zaten son bir aydır ilk defa geziyorum. Çok vakit kaybetmeden kendimi dışarı atayım dedim. Bir tık böyle 5-6 tane Polonya gelmeden önce belki de bilmenizde faydası olacak şeyler söylemek istiyorum. Kesinlikle ciddi ciddi şeyler değil.
Ciddi ciddi şeyler beklemeyin o yüzden. Birincisi, her şeyden önce burada konuşurken özellikle ben geçen bunu hatasını yaptım. Hitler'dir, Almanya'dır, şudur budur. Fazla bağırmayın. Bu Almanlar tarafından en çok sıkıntı çeken ülkelerden biri olduğu için burada birazcık daha hassaslar bu konuda. Hatta bu Krakow'da Kazimierz denen bir yer var. Yahudilerin bulunduğu bir yer. Orada bazı insanlar böyle orijinal herhalde, tam emin değilim ama Nazilerden kalma böyle ürünler satıyorlar. Normalde bu dünyada yasak olan bir şey ama duyduğum kadarıyla Polonya zaten bunlar tarafından sağdan soldan tokatlandığı için buradakilerin satmasına izin veriliyormuş. Dünya çapında yasaklanan bir şeyin bile böyle af görülecek seviyede bunlar sıkıntı çekmiş. O yüzden bu konuda dikkat edin. Ben etmedim. Ben o Hitler videosunu çekerken falan biraz bağıra bağıra konuşuyordum. Sağdan soldan insanlar homurduyordu, homurdanıyordu. Homurdanmak mı deniyor? İkincisi, geldiğiniz zaman 2-3 tane kelimeyi kesinlikle bilin. Bir tanesi thank you, dziękuję deniyor burada. Teşekkür ederim. Ama bu teşekkür ederimi şöyle yanlış kullanmayın. Diyelim ki şimdi donat yiyeceğiz. Eğer ben parayı verirken dziękuję dersem bu demek oluyor ki üstü sende kalsın, eyvallah, tip olsun sana. Ama karşıdaki kişi size parayı geri verdikten sonra dziękuję.
For life.
Hello. Adam Türkiye'de diyor. Oha. Oha, ne oluyor lan? Oha. Salak şey. Bir diğer şey Polonya'da çok dikkatimi çeken, mesela zaten şu an Covid nedeniyle maskeyi yemek veya içmek dışında hiçbir şekilde çıkarmak yasak sokaktayken. Ama eğer Covid olmasa bile, yani Covid'in olmadığı zamanlarda bile şöyle bir yasak var ki Polonya gibi alkol tüketimi çok yüksek olan ülkede bile sokakta alkol içmek yasak. Yani donat yiyebilirsiniz böyle yürürken ama asla ve asla, aha çürük dişim, asla ve asla dışarıda alkol tüketmeniz yasak. Kesinlikle polisler ceza kesiyor ve buradaki polisler affetmiyor. <laughs> Yani bilmiyorum, eğer içiyorsanız bilginize dikkat edin. Bu arada bu donat Polonya'nın böyle geleneksel donatlarından biri. Ponşki deniyor. Ponski mi? Ponşki mi ne? İçi mesela bunun Snickers'lı ama böyle güllüsü var, çikolatası var, kremalısı var, kokonatlısı var, bin bir türlüsü var ve muazzam bir şey. Her videoda yiyorum neredeyse son zamanlarda ve bak Snickers'lı ilk defa deniyorum. İçi karamelli, fıstıklı, fındıklı, müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey. Allah Allah. Bir kişi daha var bana öyle benzeyen. Bir diğer şey, bunu ben ilk Polonya geldiğimde aslında böyle hissetmiştim. Onun dışında böyle Rusya aktarmalı uçtuğumda da hissettiğim bir şey. Bu genel olarak bu bölgenin bir şeyi ve zaten bilinen bir şey. Ama buradaki insanlar bazen yüz ifadesini gerçekten kaybedebiliyor. Yani bir şeyler diyor somurta somurta, bir şeyler diyor bağıra bağıra, sert sert konuşuyor, tamam mı? Diyorsun ben yanlış bir şey mi yaptım, niye bana kızdı, niye böyle şey yapıyor? Ama aslında gerçekten iyi insanlar. Yani böyle bağırdıklarına, somurttuklarına bakmayın. Bu bunların tamamen huyu suyu. Yani böyle konuşuyorlar, böyle diyorlar.
Eğer siz kendi şeyinizi kaybetmeden böyle iyi niyetini gösterirseniz onlar da bir yerden sonra güldüğünü bazen görebiliyorsunuz. Benim mesela ev arkadaşımın babası, tamam mı? Bağıra bağıra telefonda konuşuyor. Bağıra bağıra hı hı diyorum, ne oldu, bir şey mi oldu, yanlış bir şey mi yaptın? Hayırdır yani, babanı bu kadar kızdıracak. Yok diyor, komşunun bebeği doğmuş da onu anlatıyor. Yani gayet mutluydu falan diyor. Yani <laughs> genelde karşılaştığım kadarıyla şu ana kadar herkes gayet iyi ve hoş insanlardı. Gençler, bir diğer şey, bunu ben kendim söylemiyorum. Arkadaşım söyledi. Polak arkadaşım, Leh arkadaşım oluyor. Polonyalı arkadaşımın söylediği bir şey de Polonya'da en yapmamanız gereken şeylerden biri onları böyle Doğu Avrupalı olarak görmekmiş. Ben niye öyle bir şey göreyim? Görsem de niye öyle bir şey söyleyeyim bilmiyorum ama abi ne yapıyor ya arkamda? Kendilerini böyle Orta Avrupalı olarak görüyorlarmış ve bu konuda gerçekten hassaslar imiş. Gençler, son birkaç tane bir şey söylemek istiyorum. İyi ki Japonya'dayken bana çok doğal gelen ama Türkiye'ye geldikten sonra unuttuğum bir şey. <laughs> Ülkemizde maalesef insanlar bu konuda o kadar hassas değil ama dakik olmak. Ve ben şu anda arkadaşlarımızla buluşacağımız yere 5 dakika gecikmeli gidiyorum. Couchsurfing'den tanıştığım insanlarla buz patenine gidelim diyoruz. O yüzden şöyle koşar adımlarla inşallah hızlı hızlı yürüye yürüye gideceğim. 1, 2, baksana 1,5. Ve gençler, size son tavsiyem de Polonya'ya geliyorsanız ve Polonyalı bir arkadaşınız varsa kesinlikle arkadaşınıza yapamayacağınız bir şeyi yaparım demeyin. Ne kadar basit olursa olsun. Mesela ben buraya gelmeden önce arkadaşıma dedim ki bulaşıkları ben yıkarım akşam gitmeden. Ama yıkamamışım ve arkadaşım bir sonraki sabah nasıl bağıra bağıra böyle sanki kavgaya giriyoruz. Bana diyor nasıl bulaşıkları yıkamazsın, hani yıkayacağını söylemiştim falan filan. Yani Polonya'da böyle basit şeyler bile eğer yapacağım diyorsanız kesinlikle yapın. Bir yere zamanında gitmek olur. Bulaşık yıkama gibi olur. Yani durduk yere arkadaşlarınızla kavga edebilirsiniz. Öyle bir şey olmasın. Acayip yoruldum. Artık yavaş yavaş Pepri Kamkam'la birlikte yemek yapmaya gidiyoruz. Türk yemekleri yapacağız. Birazdan detaya gireceğim. Bir şuradan bir gidelim. <laughs> Ve sonunda acayip bir şekilde yorulsak da çok daha eğlenceli bir gün geçti. Baksana sırılsıklam saçlarım ya. Şimdi hazır dedim ki birlikteyiz. Akşam yine buluşalım ve akşam herkes kendi ülkesinden bir yemek yapsın. Ben menemen ve mıhlama yapma kararı verdim. İspanyollar bir de herhalde bir yemek yapacakmış. Normalde pazarları böyle mağazalar kapalı olsa da bugün Noel öncesi olduğu için her yer gördüğünüz gibi şu anda açık. Alo anne.
Mıhlama nasıl yapılıyordu? <laughs> Ya kimi yapacağım boş ver ya, Allah Allah, yapacağız işte. Şöyle yumurtamızı alalım. Oha, şöyle Japon şeyi de buldum. Hazır gelmişken Japon yemeği de alayım. <laughs> Mıhlama için tereyağımızı alalım. Şöyle iyisinden 2-3 tane domates de alalım menemen için. Lan mıhlama için kaşar peynir alacağım da ben hangisi kaşar hangisi değil bilmiyorum ki, bunların hepsi normal peynir. Ne farkı var şunla şunun abi, ya da şunla şunun. Şöyle dörtlü soğanlardan bir tane. Şunun rengi biraz daha kaşar peynire benziyor. Direkt şunu rastgele alıyorum artık. Şurada da bir tane Polonya'nın yemeğini alalım. Ayıp olmasın insanlara. Japon yemeği, Türk yemeği, bir de Polak yemeği. Ve sonunda alışverişimizi yaptık. Arkadaşın evine gidiyoruz. Polonya, İspanya, Japonya, Türkiye, hepsinin yemeğini karıştıracağız. Şöyle uluslararası bir yemek gecesi. Afiyet bal şeker olsun şimdiden. Let's go. Hı? Ve gençler sonunda international yemeğimiz yavaş yavaş hazırlanıyor. You can keep talking. Bir anda hala mıhlamayı karıştırırken daha henüz uzayacak seviyeye gelmedi çünkü. Herhalde yanlış yaptım da hayatımda ilk mıhlama yapmam. Biraz sanki yanmaya başladı. Burada paella mı? Dünyadaki en güzel paellalardan bir tanesiymiş. Buradaysa bizim anam babam melemen var ama tuz eklemeyi unuttum. O yüzden ki büyük ihtimalle tadı çok kötü olacak. Burada Polonya'nın pierogi mantımız var. Son olarak da bu hazır olsa da şöyle sushi aldım. Bunları yediğimizde hala doymazsak şunu da yiyeceğiz dedik. En böyle yapmak istediğim aslında bu muhlamaydı ama muhlama acayip bir şekilde olmadı. Yine de çaktırmadan oldu falan yapacağım inşallah. Hadi gençler, afiyet olsun. <laughs> Okay. Ve gençler akşamı da şöyle güzelim baklava ve kahvelerimizle bitirmeye karar verdik. Herkese öğrettim ters çevirip yemesi gerektiğini. Alina, please show us how to eat.
We ate it in Greece.
You should actually put the whole thing, but okay.
The whole
<laughs> 3, 2, 1. <laughs>
No, no. No, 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 no.
You can do it. Come on, come on. Come on. No, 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 no. <laughs> Alıyoruz tersiyle.
Oh fuck.
Gençler şimdi kemiklerini çıtlatacak
Air in your lungs.
Yes, on my chest.
arkadaşın. <laughs>
Exhale.
Yeah, it's nice. It's nice.
Oh!
Did you hear?
Yes.
Okay, yeah, it's amazing.
Ve gençler, günümüzü bitiriyorum. Videoyu da burada bitirmek istiyorum. Büyük ihtimalle çok uzun bir video olmamıştır. Ama böyle özellikle şu dönemde suç oranlarının gereksiz derecede arttığı zamanlarda tanımadığımız insanlara olan güvenimizin yani yerle bir olduğu şu devirde özellikle böyle bir video yapmak istedim. Normalde sizinle internet üzerinden tanışan insanların amacı az çok belli. Ve hani ben bunu reddetmiyorum ama yani böyle couchsurfing'den o arkadaş mesela durup dururken beni kabul etti. Dedi kalacak yerim var mı? Kal dedi. Kendisi mesela 15-20 küsur ülke gezmiş biri ve kendisi de başkalarının evinde kalan biri. Yani öyle bir komünite oluşmuş bir vaziyette. Bu arada hiçbir şekilde sponsorluk değil bu. Tamamen kendim ilk defa kullandığım için sizinle böyle deneyimi paylaşmak istedim. Hani diyorsunuz ya işte kalacak parayı nereden bulayım, şuradan bulayım, buradan bulayım, nasıl yapabilirim falan diye. Gördüğünüz üzere bir kuruş harcamadım. Hani ben kendim istediğim için böyle yemek malzemeleri aldım ama onu bile işte ödeyelim Hamza ne kadar tuttu falan diye zorla vermeye çalışıyorlar. Gerçekten iyi insanlar var. Bunu göstermek istedim. Umarım gösterebilmişimdir. Mutluyum. Yine çocukla aynı yatağa gireceğiz büyük ihtimalle ama hayırlısı olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Sayonara. Pepri, thank you for everything.
Hmm? Sure.
<laughs>